Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Beşiktaş transfer kariyerine, daha doğrusu finansal fair play kariyerine hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videoyla bunu yakın zamanda çektiğim için <laughs> hala bir isim bulamadım ama inşallah ya finansal fair play olabilir, gerçekçi kariyer olabilir. Bir isim bulacağım. Bu ne ya? Evet, bir önceki bölümde biliyorsunuz ki 3 milyon 3 trilyon 150 bin, yani öyle bir paramız kaldı. 350 paramız kalmıştı. Bunları unutmamak lazım. Bu çok önemli ama videoya girmeden önce şuraya şöyle bir gelelim. Şöyle bir arkadaşlar son abonelerimize bakalım. Taha Parlak, Melih Onar, Emirhan Karataş, Şahin Mehmedov, İsmail Kozan, Kerem Meriç, King of P, Sezer Bora, Noxist ve Voralex TR. Çok teşekkür ediyorum. Kanalımızın son 10 abonesi olması lazım. Çok teşekkür ederim arkadaşlar son 10 aboneye. Lütfen sizler de abone olmayı unutmayın. Şimdi takımımız için 3 milyon 150 lira bir paramız vardı. Ama eksik mevkilerimiz vardı. Şimdi Balde'yi zaten santrafora koyduk. Tamam, Balde tamam. N'Koudou tamam. Alex Teixeira zaten coştukça coşuyor. Salih Uçan'ın yaşı da genç, o da olur. Gezel de tamam. Rozier tamam. Montero Vida bak o da okey. Umut Meraş 75 bak bu da tamam. Kaleci konusunda sıkıntımız var. Kalecimizin overall'ı gerçekten 71 olarak çok düşük. Ama kendisi 20 yaşında olduğu için 23 yaşına falan geldiği zaman belki 78-80'lik bir kaleci olabilir. O yüzden çok ellemeyeceğim. Ama Adem Ljajic'in olmuş olduğu yerde çok büyük bir problem var. Çok büyük. Bakar mısınız? Burada Mehmet Topal 36 yaşında falandır. 35 yaşında. Anca o oynayabiliyor ve 67 overall var. Yani 67 overall Mehmet Topal'ı oynatacağım ama PAF takımdan buraya bir oyuncu yetiştirebilirim. Şöyle bir yedeklere de baktığım zaman hani burada kim var? Mesela 68'lik Bozdağ var ama bu kiralık diye biliyorum bu takımda. Lütfen yazın Beşiktaş'ta kiralık mı? Eğer kiralık değilse ona biraz şans verelim. Aydın Asiç mesela mutlaka şans alması lazım. Çok önemli bir oyuncu. Burada Larin'i mutlaka satmam lazım çünkü Güven Yalçın var. Zaten yedek ya da Güven Yalçın'ı satmam lazım. İkisinden birini satmam lazım. Güven Yalçın 22 yaşında. Larin'e baktığımızda 26 yaşında. Burada ve hem de Türk olduğu için Güven Yalçın daha fazla kalabilir. Yani o yüzden Kenan Karaman mesela, bunların hepsinin satılması lazım. 3700 3150'miz var. Haydi lütfen para gelsin bir yerden. Lens için çok güzel bir transfer teklifi geldi. Hemen verebiliriz. 925 vermişler. Hani bunun için hani çok da bir şey istemeye gerek yok. Larin için bir transfer teklifi var. 4 milyon teklifi kabul et. Teklifi et, görüşme yap. Hani de son teklif bu. Teklifi kabul ediyoruz. Kenan Karaman için bu da son teklif sanıyorum. Evet, 4100 diye. Bunu da kabul edelim. Evet, Konyaspor mücadelesi var. Bu arada sizlere bir ricam var. Bu videonun altına bir tane anket koyacağım. Lütfen o anketi cevaplayın. Bu anket önemli. Şöyle 3 tane Türk oyuncu oynatmak zorunluluğumuz var ya. O olsun mu olmasın mı? Gerçi biz bayağı bir simüle yapacağız. Olmasına gerek yok ya onun. Evet, Balde'nin artık gol atmasını istiyorum. Çünkü gelişmesi benim için çok önemli olacak. Konyaspor deplasmanındayız. Hızlı simüle dedik. Şöyle bir skor baktık. 2-0 kazandık. N'Koudou attı ve N'Koudou. 2 golümüzde N'Koudou attı. Balde'nin N'Koudou 10 almış bu arada. Balde ne yaptı? Balde çıktı 6.8'de. Yerine kim girdi? Larin girdi. Evet, Larin satıldı. Oradan biraz para gelecek şimdi. Lens satılamadı ne yazık ki. Başarısız oldu diyor. Bak bu ikisinin gitmemesi çok kötü oldu. Şimdi Larin 3.600'e satıldı. 3'te birini kullanacaktık. Yani 1.200 yapar. Bizim ne vardı? 3.150 falan. 3.5 diyelim. Toplamda 3, pardon ne vardı ya? 3 4.5 diyelim toplamda. Tamam. Evet, Kayseri Spor mücadelesi Mehmet Topal oynamaya devam ediyor. Balde niye böyle yorgun ya? Gezal falan filan. Hızlı simüle dedik. Bakalım ne olacak maç? 2-1 kazanıyoruz. Çok güzel oldu. Balde oh be. Koçum Balde. Sonunda attı. Alex Teixeira'ya yine her zaman olduğu gibi şovunu yapmaya devam ediyor. Sürekli Balde'yi çıkartıyor, dikkat ediyorsunuz değil mi? Sürekli bir forvet çıkartıyor ama yorgundu zaten. Atalanta Güven Yalçın için 4.600'ü şu anda gözden çıkartmış durumda. Kenan Karaman'ı satmak istiyorum. Yani bir baksana 71-72. Güven Yalçın bu takımda belki bir şeyler yapabilir ya. Güven Yalçın'ı vermek çok istemiyorum. 4.5'um zaten var benim. 4.600'e falan bunu ver. Yetki ver diyelim. Fazla bir şey istesek bakalım ne olacak mesela. 12 falan desek atıyorum. 11 ve 9800 falan desek. Anca böyle bir şey olursa belki şey olur. Milli takım tek direktörü ne yapayım ben beni? Ah! Uf, az kalsın kabul et yapıyordum. Evet, Güven Yalçın için bu parayı fazla buldular. Şimdi bizim 4.5'umuz var ama hani 4.5'a bir ön libero almaktansa birini daha satıp biraz daha pahalıya alabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden biraz daha bekleteceğim. Hani bir 5 saat kalana kadar falan bir teklif bekliyorum. Herhangi bir önce bir teklif gelirse süper olacak. Boyd, Moyd işte bunlar satılması lazım. Kenan Karaman. Hadi bir teklif ya. Evet, teklif gelmiyor ne yazık ki. Teklif gelmediği için de yapacak bir şey yok. Biz artık 4.5'a bir tane ön libero bulmam lazım. Arkadaşlar canım bayağı sıkkın. Moralim bayağı bir bozuk şu anda. Çünkü durdurmuştum video kaydını ve bir saattir kendi kendime konuşuyormuşum. Size olanları anlatayım. Biliyorsunuz ki 4.5 milyonumuz vardı. Transfer yapmaya gittik arkadaşlar. Transfer merkezini size göstereyim. Şöyle bir oyuncular buldum. Samaris diye bir oyuncu vardı 32 yaşında ve kendisi transfer listesindeydi. 75 doğruluğu vardı. Bizim için olabilirdi. 3 milyon 700 olabilirdi. Ama kaç paraya satacaktık? Bir de İngiltere Ligi'nden Manchester United 68 overall'lı bir oyuncu buldum. Ethan Galbraith diye bir oyuncu. Galbraith diye bir oyuncu. Bu oyuncu da 68 overall olmasına rağmen 20 yaşındaydı ve potansiyeli yüksek olabilir diye düşündüm. İkisi arasında gidip geliyordum ama daha sonra aklıma son anda bir şey geldi. 4500 liramız vardı. Biliyorsunuz ki Watford'a transfer olan Ozan Tufan bir ara Beşiktaş'ta adı geçmişti. Ona gittik arkadaşlar. Dedik ki ya Ozan ne durumda acaba falan. Ve inanılmaz, keşke oraları videosunu izletebilseydim size ama ne yazık ki oraları gösteremedim size. Şöyle bir transfer geçmişine geldiğimiz zaman kulüplerimiz nerede? Ozan Tufan bakın. Tam 4500 artı Tyler Boyd. Tam 4500, 4700 diyorum, yok diyor 4900 diyor, sonraki satıştan diyorum bir şeyler falan. Yani var ya son saniye artık kabul etti. Keşke oraları izletebilseydim. Ve Ozan Tufan da takımımıza hayırlı olsun. Kenan Karaman 3 milyon 100'e satıldı arkadaşlar.
3 milyon 100. Ama kulübümüze buradan 2.100 milyon öyle bir şey geldi. 2.300 falan geldi. Onun da 3'te 1'i 750 bin yapıyor. Kulübümüzde şu anda toplam paramız 750 bin lira. Bu arada son saniyede Adem Ljajic'e Porto'dan çok güzel 14'lük bir teklif geldi. Teklifi kabul ettik ama transfer dönemi ne yazık ki bittiği için o transferde olmadı. Şu anda kulübümüzde 750 bin liramız var. 750 bin euromuz var. Kadromuzu gösterelim. Kadromuz bu şekilde. Burada Mehmet Topal'ın yerine Ozan Tufan gelecek buraya. Hatta şöyle yapalım Ozan Tufan'ı. Evet, Ozan Tufan görüyorsunuz. Salih Uçan, Gezal, Balde bilmem ne falan filan derken kadromuzun bu şekilde olduğunu sizlere gösterdim. Ve şimdi Şampiyonlar Ligi de var. Geçiyoruz ara transfere. Sevgili dostlar, ara transfer dönemine geldik. Şöyle bir çıkalım bakalım. Ara transfer döneminde çıktıktan sonra ne durumdayız? Puan durumunda Başakşehir'le eşleşmişiz Türkiye Kupası'nda. Şu an devam ediyoruz. Süper Lig'de ne durumdayız? Süper Lig'de 50 puanla lideriz ama Fenerbahçe 49 puanla hemen arkamızda. Trabzon 39 puanda 42 golle ligin en fazla gol atan takımıyız ve 14 golle en az gol yiyen takımıyız. Ersin'in bir önce gelişmesi lazım ve bak 14 gol yemiş. Aferin Ersin diyoruz. Ve burada Şampiyonlar Ligi'ne bakalım isterseniz. Şampiyonlar Ligi'nde durumumuz ne? Oh be, 3. çıkmışız arkadaşlar. United 13 puan almış. Biz kaç puan almışız? Biz 4 puan almışız. Sürekli berabere kalmıştım. Onu gördüm. Zaten galibiyetimizi 4 beraberliğimiz var. 4 kere berabere kalmışız. Leipzig'le aramızda çok ilginç bir şey var. O da 4 puan da ben de 4 puandım. Averajımız ikimizin de eksi 4. Ama o 4 5 gol atmış. Ben 4 ama ben daha az gol yemişim. Niye ben ona çıkmışım bilmiyorum. Onu anlamadım niye ben çıkmışım. Ama burada sonuçta ilerlemişiz. Peki UEFA Kupası'ndaki rakibimiz kim olmuş? Şöyle bir bakalım. Leicester City. Hiçbir şansımız yok diye düşünüyorum ama Kara Kartal'ın ne yapacağı belli olmaz. Şimdi geldik buraya. Bizim Adem Ljajic'i tekrar satıp buraya orta sahayı biraz daha geliştirebilmemiz lazım. Ozan Tufan 76 ile oynuyor. Umut Meraş falan filan, Enkudu. Gayet iyi takımımız. Balde de iyi. Bir iyi transfer lazım bize. Daha doğrusu iyi transfer lazım değil ama Adem Ljajic 30 yaşına geldiği için arkadaşlar transfer listesine mutlaka eklemem lazım. Yoksa zaten elimizde kalacak yani. Evet, Adem Ljajic'e 12 milyon euroluk bir teklif var Valencia'dan. Mehmet Topal'ın zaten teklifi. Mehmet Topal'da da Kasımpaşa istiyor. 510 bin liraya biz Mehmet Topal'ı versek yani bize para bir katkısı olmayacak ama yapacak bir şeyimiz yok. Yetki ver diyelim, biraz daha yükseltelim bakalım parayı. Adem Ljajic'e de yetki ver diyoruz. 12 milyon euroymuş. 17'ye çok bulabilirler. 15 ve 14 diyelim. Şöyle bir paraya satmaya çalışalım. 15.500'ü Valencia kabul etti. İnşallah anlaşabilirler. Ben bu teklifi kabul et diyorum. Umut Meraş için 8.700'lük bir teklif var. Umut Meraş daha 26 yaşında. Bu takımda gayet oynar. Teklifi reddedelim. Mehmet Topal başarısız oldu bu arada. Gitmedi ama Adem Ljajic satıldı 12.500'e. Yani bu ne yapar? 4150, 4170 civarı bir şey yapar. 3'te 1'ine biliyorsunuz anlaşmıştık. Hadi 4100 falan filan desen 700 de önceden vardı. 5 milyon euro paramız var arkadaşlar, tamam mı? 5 milyon euro paramız var. Burayı da aklımıza tutalım. 130 milyon euro transfer bütçemiz var. Bunun olması çok doğal çünkü hani Pjanic falan filan biz de onları sattık ya, o yüzden böyle para var.
130, yani sezon sonunda buraya gelecek para bizim sezon sonundaki paramız olacak, onu unutmayın. Evet, 5 milyon euromuz vardı. Bu Manchester United'da olan çocuğu almaya çalışıyorum şu anda. 3.200 istiyorlarmış. 3 milyon verip bunu alabilecek miyiz? Bakalım, 69 overall'lı bir ön libero. %3 pay istiyoruz diyor. %3 pay olmaz. Sonraki pay şansı kaldırıyoruz arkadaşlar. 3 milyon euro veriyoruz. 3 milyon 150 diyor. Kabul ediyoruz 3 milyon 150'ye. Yani böylece bizim 1.750 falan bir paramız kaldı. 1.850 daha doğrusu. Arkadaşlar transfer tamam, hayırlı uğurlu olsun. Bu kardeşimizi de aldık. 1.750 falan paramız kalmıştı. Sizden tekrar rica ediyorum. O kadar çok para hesabı yapıyorum ki bazen kafam karışabilir. Lütfen bunları çok ciddiye almayın. Evet, biz transferlerimizi tamamladık. Bu sezon artık yapabileceğimiz başka transfer yok. İstiyorsanız direkt sezon sonuna gidelim ya da Leicester City maçına gidelim ya. Hadi bir Leicester City maçına gidelim. Evet, Leicester City maçına geldik sevgili dostlar. Bayağı zorlu bir maç olacak, basın toplantısı. Evet, City Beşiktaş mücadelesi. Şöyle bir kadromuza bakalım. Rozier 82 çok iyi. Gezal 78, Salih Uçan iyi. Ozan Tufan 76, Ersin Destanoğlu 74'e çıkmış. Güzel olmuş Ersin'in çıkması bu arada. Burada daha iyisi var mı diye bakıyorum. Yok. Burada daha iyisi zaten Alex Teixeira en iyisi şu anda. Güven Yalçın 71'de 72 olmuş. Vida, Montero falan filan. Yani burada baktığımız zaman fazla da bir şey yok. Seçenek yok zaten. Sadece burada Aydın As için biraz daha yükselmesini istiyorum. Daha yaşı da genç. 20 yaşında Aydın As için. Yani bu geleceği parlak bir oyuncu olacağı için buralarda oynayabilir rahatça. Evet, hazırsak 5 defans oynuyorlarmış. Daka, Kramaric, Madison. Oha, kadroya bakar mısın? Çok iyi kadrolar var. Schmeichel kalede. Hızlı simüle dedik. Kendi evimize bir galibiyet alalım be. 2-2 berabere kaldık. Rozier attı. Güzel oldu Rozier'in attığı gol. Bu arada Galbraith oyuna girmiş. Alex Teixeira yine golünü atmış. Vallahi hani çok da bir şey değil. 2-2. Evet, ikinci maçta karşınızdayım tekrardan. İkinci maçımızda burada bir sarı kart bir şey gördüm ama yok, hiçbir şey de yok. Kadromuz yine aynı. Hızlı simüle diyeceğiz. Haydi çocuklar, güveniyorum size be. Şurada var ya bir 2-1, bir 3-3 deplasman golü. Haydi 2-0 kaybettik mi acaba? 2-2 penaltıları gitti. Ozan ne yaptın Ozan? Ozan ne yaptın Ozan? Enkudu ne yaptın ya? Bak Balde ile Gezal atmış. Adamlar hepsini atmış bu arada da. 4'te 4 falan gitmişler bak. Bak 18'de gol yemişiz. Alex Teixeira yine coşmuş bak. 38'de atmış. Tielemans 60'da atıyor. Alex Teixeira yine cevap veriyor. Bak yine cevap veriyor. Sonra ilk penaltı bir de Kramaric kaçırmış. Teixeira atmış. Ula Salih Uçan atmış. Balde atmış. 3'te 3 gidiyorum. 3'te 3 giderken 4'te 4. 5 ve 6. Nasıl ben o zaman penaltı 4 oluyorum ya, bir sürü penaltı varsa. Neyse. Gerçekten çok üzücü bir durum. Şu durum gerçekten çok üzücü ve gidelim sezon sonuna simüle edelim. Sevgili dostlarım, sezon bitti. Haydi bakalım geri çıkıyoruz. Şampiyonluğu alabildik mi? 95 puanla şampiyon oluyoruz. Ama Fenerbahçe'de 91 puan almış. İnanılmaz. 56 averajım var. Çok iyi averajım var. Üçüncü ne olmuş? Galatasaray olmuş 82 puanla. Trabzonspor. Bu şekilde küme düşen takımlara bakalım. Kimler küme düşmüş? Yani yok oyunda şu an küme düşme ama Denizli, Erzurum, Malatya, Konya falan bak bunlar çok başarılı sezon geçirmişler. Gençler Birliği falan bunlar bayağı başarılı sezon geçirmişler.
Türkiye Kupası'na bakalım istiyorsanız. Türkiye Kupası'nda Göztepe Galatasaray final oynayacak. Biz kime elenmişiz acaba? Galatasaray'a elenmişiz. Galatasaray bize burada elemiş. UEFA Kupası'nı zaten biliyorsunuz ama şeye bakacağım. Leicester daha fazla gidebildi mi diye. Leicester nerede abi? Oo, Galatasaray'a bak. Bir dakika dur. Fenerbahçe'de varmış. Fenerbahçe deplasman golleriyle kazandı diyor. Bir dakika ya. Şimdi burada Fenerbahçe deplasman golle kazandı. Galatasaray da kazandı. Nerede Galatasaray? Beşiktaş elendi. Tamam, Leicester geçti. Galatasaray kazandı. Basel elemişiz. Tamam, sonra geldik. Galatasaray Olimpik Marsilya'yı 5-1 yenmiş. Fenerbahçe Sociedad'da elenmiş. Tamam. Sociedad da iyi takım. Daha sonra Leicester ne yapmış? Mönchengladbach'a elenmiş. Tamam. Galatasaray sonra bir tur sonra Mönchengladbach'a eleniyor ya. Bak burada Mönchengladbach yarı finalde Mönchengladbach zaten burada final alandan Mönchengladbach. Yani Galatasaray bayağı gidebilirmiş burada. Yeni bir UEFA Kupası alabilirmiş. Ne yazık ki alamamışlar. Şimdi gelelim buraya. Gol kralımızda Alex Teixeira bence vardır. 28 gol atmış. Djaniny'ye bak. Oo, Trabzonspor'daki Djaniny, Kadli, Yunus Mallı. Trabzonspor aslında fena bir sezon geçirmemiş. Diagne yine 17 gol. Yani kötü değil ama Alex Teixeira 40 maçta 28 gol nedir ya? Asist kralına bakıyoruz. Yine Alex Teixeira. Yunus Mallı bak iyi sezon geçiriyor. Rossi Fener'de iyi sezon geçiriyor. Bak bunları dikkat. Özil 6 asist yapmış. Gol yenmeyen maçta Ersin'in 18 gol yenmeyen maçı var. Aferin Ersin. Eğri Bayat var Göztepe'de. Eğri Bayat kim ya? İrfan Can yok muydu? İrfan Can diye bir çocuk yok muydu Göztepe'de? Acaba soyadı mı onun Eğrican? Muslera bak 13 gol var. Bu şekilde bir sezon. Şimdi bireysel verime de bakalım istiyorsanız. Balde bu arada 80'e gelmiş. Çok iyi. Ona birazdan bakacağım. Bireysel verime bakalım sevgili arkadaşlar. İstatistik. Alex Teixeira yine coşmuş. Toplamda 51 gole katkısı var. 54 maçta 51 gole katkısı var. Adam 32 yaşında ve hala 3 overall birden oluyor. İnanılmaz bir oyuncu. N'Koudou yine 52 maçta 22 gole katkı. Yani 16 gol 6 asist bence gayet iyi ve N'Koudou şu anda 27 yaşında arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim size, 27 yaşında olduğu için ben ondan en az bir 5 sene falan rahat faydalanırım. Salih Uçan 18 gole katkı. Bence gayet iyi Salih Uçan. Burada Balde beni biraz üzdü ama çünkü hani 11 bu arada Güven Yalçın'ı bayağı bir oynatmışlar. 28 maç Güven Yalçın oynamış. Ha, demek ki sonradan girdi. Balde 50 maçta 14 gole katkı, biraz daha fazla olabilirdi. Ozan Tufan yine 7 gole katkı vermiş. Rozier 6 asist yapmış. Demek ki giriyor, asistlerini falan filan yapıyor. Ghezzal ama birazcık böyle sönük kalmış bir sezon. Asistlere bakalım istiyorsanız. Alex Teixeira falan filan, Ghezzal Mezal böyle bir sıkıntı var. Bu arada Gökhan Töre'nin 27 maç oynaması benim hoşuma gitti. Bir de şu şeye bakalım istiyorsanız arkadaşlar, overall'lara. Ersin artı 4 almış. Çok iyi. <clears throat> Rozier artı 3 almış. Çok iyi. Alex Teixeira 3 almış, harika. Salih Uçan artı 2 alıyor. N'Koudou artı 2 alıyor. Vida artı 2 ile bitiriyor. 33 yaşında bu arada. Helal olsun.
Balde artı 3 ile bitiriyor arkadaşlar. Balde artı 3 ile bitiriyor. Umut Meraş artı 2. Bu arada Umut Meraş'ın yüzünden Rıdvan oynayamıyor. Çünkü iyi oynuyor Umut Meraş. Rıdvan'ı hiç mi oynatmadılar acaba? Montero artı 3 77'ye gelmiş. Çok iyi. Gezal artı 1. Harika. Ozan Tufan artı 2. Güven Yalçın artı 2. Güven Yalçın biraz daha gelişsene ya. 23 yaşındasın. Bana bir 78-80 olsan var ya 25 yaşında. Çok iyi olur benim için. Gökhan Töre, Gülay bu Alanyaspor'da Ahmet Gülay kiralıktı. Wellington eksi 1 olmuş. 33 yaşında çünkü kendisi. Buradan artık satıp oraya bir stoper alabiliriz. Bu arkadaşımız ne yapmış? Bak bu arkadaşımız doğru iki maçta yeni gelen çocuk Ethan 3 gole katkı vermiş. Güzel. Şöyle bir bakıyoruz. Rıdvan Yılmaz'ı sadece 2 maç oynatmışlar. Aydın As'ı hiç oynatmamışlar. Ama çocuk yine de artı 2 almış. Aydın As'ı birazcık oynatmamız lazım. Sevgili dostlarım, şimdi şeye bakacağız. Yeni sezondaki bütçemize bakalım, ofisimize. 130 milyon euro değil miydi? Nasıl 126 olsun? Paramız azaldı. Sevgili arkadaşlar yeniden selam. Şimdi yeni sezona geçtiğimiz zaman şöyle bir şey görüyorum. Diyor ki sizin diyor 117 milyon euronuz vardı. Biz onu 135 yaptık. Yani bu ne demek? Bana yani 18 milyon euroluk falan bir para geldi sanıyorum. Öyle hissediyorum. Yani bu yanlış olabilir ama öyle düşünelim. 18. Bizim geçen seneden kaç paramız vardı? 5 mi vardı? 5 varsa 23 falan. Tam hatırlamıyorum. Ona ben birazdan videoda bakarım kapattığım zaman. Yeni sezonda 20, 22, 23, 24 milyon euro ile yeni bir şeyler yapacağız. Demek ki böyle paramız var elimizde. Çok özür dilerim. Yani 23, 13 falan. Neyse ona ben bakarım. Yeni bölümde bakarım. Kusura bakmayın. Şimdi çok kafam şey oldu biraz. Ona bakacağım. Yeni bölgelerimiz var. Bazı eksiklerimiz var. Şampiyonlar Ligi'nde yeniden oynayacağımız için iyi kadro kurmamız lazım. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.